İyileştiriyorum.
Canım yok.
Ghost var ya.
Dikkat!
Üstte.
Çıkalım mı buradan?
A boş, A boş, A boş.
Çekilin yoldan.
İkisi de burada, ikisi de burada. A boş. At bana spike'ı. Ver.
Hadi hadi hadi.
Yo yo yo.
Can var mı ben?
Yok, on dokuz saniye.
Helal aldınız.
Ya hayvan gibi koşuyor. Ben can geldi bana bak.
Az kaldı.
Gitme gitme gitme.
Dur dur.
Diyor.
Tam da aldım.
Duvar kuruldu.
Heaven altı geçeceğim.
Can var mı?
Kanka tamam, sana veriyorum. Bir vur öyle öl Berkay.
Oğlum lan benim şey ace'im vardı lan Kadir. Keşke bana verseydin. Heaven.
Ben çıktı bakmadım bile.
Tam peeklemeyin. Bir C T bir Heaven.
Sarsıcı mı?
Piklemeyeceğim. Hiçbir şeyle piklemeyeceğim.
Ben de ben de.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Short short geldi.
Short.
Short. Tamam, short geldi. Alfa Ace var geldi.
Headshot yedim. Helal.
Hızlı hızlı.